Büyükşehir Eski Belediye Başkanı Recep Altepe, enbursa.com'u ziyaret etti. Genel Yayın Yönetmeni Cennet Cankılıç'a hayırlı olsun ziyaretinde bulunan Altepe, köşe yazarları Yüksel Baysal, Necati Kartal ve Mustafa Gültekin ile gündeme dair sohbet etti. Enbursa.com ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Bugün enbursa.com'da çok özel bir konuğumuz var. Eski Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Recep Altepe bugün enbursa.com'u ziyarette bulundu. Gündeme dair sorularımızı yanıtlaması için kendisine mikrofonumu uzatıyorum. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Enbursa.com'a hoş geldiniz. Önümüzdeki süreçte bir seçim atmosferine gireceğiz. Siz tekrar aday olmayı düşünüyor musunuz Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda ya da herhangi bir partide?
Evet, şu anda tabii ki ben Bursa'da 3 dönem belediye başkanlığı yaptım ve 40 yıl kadar da siyaset yaptım. 24 yılda Büyükşehir Belediyesi'nde siyaset görevi yaptım. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde ve bundan sonra da şu anda da normal işlerime devam ediyorum. Önümüzde tabii ki seçimler var. Milletvekili seçimleri var. Başta Cumhurbaşkanlığı seçimi var. <clears throat> Şu anda biz de bunları izliyoruz. Şu anda biz de işimize gücümüze bakıyoruz. Ve şu anda siyasetin tam içinde değiliz. Tabii bununla ilgili şu anda herhangi bir şeyimiz yok. Biz şu anda kendi işlerimizi yapmakla meşgulüz tabii ki. Önemli olan memleketin menfaatine güzel şeyler olsun. Evet.
Genel seçime sayılı bir zaman kaldı. Evet. Seçim atmosferini nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Valla seçim atmosferi derken yani ortalık bayağı seçim üstü bayağı hareketleneceğe benziyor. İktidar da her türlü kozunu oynayacak ve oynamaya da başladı. Muhalefet de zorlayacak. Muhalefet tabii 20 yılı aşan bir iktidar var. Onu indirebilmek için, değiştirebilmek için elinden gelen gayreti göstermiş olacak. Şu anda tabii ki dünyada da ekonomik yönden sıkıntılar da var. Bu yönden iktidarın da işi kolay değil, AK Parti'nin de. Bu seçim çok çetin geçeceğe benziyor. Yani hem sokağa baktığımız zaman hem vatandaşın içinde olarak gördüğümüz zaman hem iktidar açısından hem muhalefet açısından da kolay bir seçim olmayacak.
Türkiye'nin değişmeyen bir gündemi var, deprem. Biliyorsunuz dün de Düzce'de 5.9 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Sizce Bursa bu konuda hazırlıklı mı? Yani Bursa depreme hazır mı? Siz şu anda Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na devam etseydiniz depremle alakalı nasıl bir hazırlık içerisine girerdiniz?
Bakın şimdi bu deprem konusu bizim en büyük gerçeklerimizden biri ve en acil çözülmesi gereken konulardan biri. Ama bunun hep edebiyatı yapılıyor. Hep ağzını açan siyasilerimiz, yöneticilerimiz, başkanlarımız deprem önemli, deprem konusunda şu acil eylem planlarımızı yaptık, deprem konusunda şunu yaptık, bunu yaptık. Fakat ben bu deprem konusunda burada başka herhangi bir kişinin çok somut bir adım attığını pek fazla görmedim. Çünkü niye? Deprem dediğiniz Türkiye'de 1999 17 Ağustos depreminden sonra görüldü ki Tüm binalar, yani önceki yapılan binalar statik açısından yetersiz. Çünkü mevcut kullanılan demir oranı %60'dan fazla arttırıldı. Yani ve betonlarda da eskiden bir standart yoktu. 2000'den sonra bu standartlar geldi. Artık hazır beton kullanılıyor. İşte C20, C30'a kadar değişik betonlarla sağlam binalar yeni yapılmaya başlandı. Onun için 2000'den önce yapılan tüm binaların yenilenmesi gerekiyor. Fakat bu konuda sözden ileri gidilmiyor. Bakın bizim burada bulduğumuz öncelikle 0,50 emsal artışı ile ilgili bir çözüm vardı. Biz bunu baştan Bursa'daki turistik tesislerin eksikliğinden dolayı otellere vermek zorunda kaldık. Ve hala devam ediyor. Aynı uygulamayı kentsel dönüşüm için de başlattık. Ve Şehircilik Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı Bursa'nın bu uygulamasını onayladı. Ve tek yetki olarak Bursa'da bize, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne bu yetkiyi verdi. Ve 0,50 emsal uygulamasıyla birlikte büyük bir faaliyet başladı. Sadece Nilüfer bölgesinde 300'e yakın dosya ve site onaylandı ve kentsel dönüşüm başladı. Diğer bölgelerde de yavaş yavaş hareket başladı. Çünkü bu bölge hazırlıklıydı. Şimdi bize soruyorlar niye Nilüfer'den başladı? Nilüfer'deki vatandaş daha bilinçli. Kooperatifleri kurmuş, binalarını yapmış. Ama şimdi görüyor ki bina çürük. Betonu beton değil, demiri yetersiz ve o daireler kaliteli de değil. Biz bunları bir an evvel yıkmamız, yenilememiz gerekiyor. Topluyor üyelerini, kararlarını alıyor ve bize dosyasını getiriyor. Bize hazır dosya geldiği için biz de destekliyoruz, geçiriyoruz. Ve bu şekilde 300'e yakın dosya geçti. Aynı dosyalar Yıldırım'dan da gelse geçiyor, Osman Gazi'den de gelse geçiyor. Diğerlerinden geliyor. Ama onlardan pek gelemedi. Çünkü o bölgelerin şartları biraz daha değişik, nüfus yapısı biraz daha değişik. Yapıların tarzları dediğim gibi buradakilerin çoğu kooperatifti zaten. Ve bundan dolayı şimdi artık oturdu ama. Şimdi insanlar kentsel dönüşüm ne olduğunu anladılar. Neleri beklediklerini anladılar. Şimdiden sonra çok daha hızlanabilir. Ama bizim yaptığımız 0,50 emsal uygulaması kadar bir uygulama, etkin bir uygulama olmadığı müddetçe bu başarılamaz. O da bunu gösteriyor ve bu da inşallah bunu sürdürülerek bunu yapması lazım. Bu kentsel dönüşüm hızlandırılması lazım. Bu konuda biz tüm otoritelerle, tüm sorulacak sorulara açığız ve bunun tek yolu da bu. İnşallah bunlar devam ettirilir. Ama her şey bir süreç. O gün biz kentsel dönüşüm dediğimizde vatandaşın yaklaşımı kolay olmuyordu. Ancak bilinçli insanlar dediğim gibi dosya yapıp kendileri hazır geliyordu. Şimdi ama bakıyorum Bursa'nın her köşesinde kentsel dönüşümü isteyen, bunu arzu eden, hangi konuda fedakarlık yapacağını bilen, karşısına ne alacağını bilen bir insanlar oluşmaya başladı. Bu diğer konularda da aynı. Mesela örnek vereyim, otopark.
Biz mesela bundan 10 yıl önce otopark yaptığınız zaman vatandaş otoparka arabasını koymuyordu. Sokağına koyuyordu, caddesine koyuyordu. O otoparka girip de koymuyordu, para vermek. Ama şimdi aman herkes benim mahallemde, benim semtimde otopark olsun, ben arabamı otoparka koyayım demeye başladı. Demek ki zamanı geldi. Otopark yapmak kolay bir iş. Beton döküyorsun, bitiyor. Ama işte insanların da şehir hayatına adapte olması gerekiyor. Yavaş yavaş oluyor bunlar. Kentsel dönüşümde de bu eşik yeni yeni aşılıyor. İnşallah şimdiden sonra hızlı bir dönüşüm şart. Bu konuşmayla olmaz, icraat olur tabii.
Çınarcık Barajı'nın Teknosab'a aktarılmasıyla ilgili çıkan konu kamuoyunda tartışma yarattı. Özellikle Bursa'nın kuraklık alarmı verdiği bugünlerde. Bu konuyla alakalı görüşleriniz nelerdir?
Şimdi Çınarcık Barajı Teknosab'a aktarılmıyor. Kim dedi onu?
Yani böyle bir söylenti var.
He, TOSAB'a. TOSAB, Teknosab değil. TOSAB var, Boyhaneciler Bölgesi. Teknosab'ın yanı. Oraya kuyruk suyu veriliyor. Şimdi o Çınarcık Barajı'nın amacı enerji üretmek. Üretilen enerji türbünde elektrik üretiliyor. Ondan çıkan su da hatla Boyhane Sanayi Bölgesi'nde TOSAB'da kullanılıyor. Ve ama esas Bursa'ya yetecek olan su barajda var. Buradaki iki barajın toplam kapasitesi 80 milyon metreküp civarında. Ama Çınarcık Barajı'nın 345 milyon metreküp benim bildiğim kapasitesi var. Yani Bursa'ya onun bir miktar takviyesi Bursa'ya zaten yetiyor. Bursa'nın öyle bir su problemi yok. Çınarcık Barajı'ndan Bursa'ya ayrılacak olan su ayrı. O diğer hat enerjiden artan o diğer atık su şeye verilmiş oluyor, TOSAB'a. Evet.
Peki sıcak su bölgesiyle alakalı bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Sizin döneminizde termal alanı üzerine bir proje vardı. Bunun bugünkü haliyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Tabii. Şimdi sıcak su bölgesi Bursa ekonomisine en çok katkı koyacak olan ve Bursa'nın çehresini değiştirecek olan en önemli proje şu anda. En önemli proje ve hazır bir proje. Biz o bölgede çok çalışmalar yaptık. Dünya çapındaki bu tüm tesisleri gezdik. Arkadaşlarımız daha çok dolaştı. Bu konuda Türkiye'deki otoritelerle çok çalıştık. Ve termal turizmi ve sağlık turizmi ile ilgili orada dünyadaki en güzel örneklerini inceledik ve onlarla ilgili projeler hazırlandı. Şimdi onun için alan da boşaltıldı. Ama şimdi girip yapılacak tesisler. Orası çok önemli bir bölge. 88 derece su kaynıyor yerden ve şifalı sular. Ta bizim çocukluğumuzda tüm Türkiye dış ülkelerden Bursa'ya gelirlerdi kaplıcalar için. Şimdi en güzel su orada. En şifalı su orada. Şimdi orası çok iyi bir lokasyon. Önünde metro istasyonu var. 450 bin metrekare kültür park var. O bölgedeki kalan insanların gezebileceği. Hangi termal bölgede 450 bin metrekare park var önünde? Önde metro istasyonu var. Metro istasyonu üstünden kültür park, metro istasyonu üzerinden teleferik projesi ihaleye çıkmak üzereydi. Birinci durak Pınarbaşı, Hisar. Eski devlet hastanesinin olduğu bölge.
İkinci durak <clears throat> üçe ayrılıyor Pınarbaşı'nda. Biri Alacahırka, Maksem ve Demirkapı Üçtepe'ye ve Alacahırka'dan da bir sonraki durak Yiğiteli Yaylası. Şimdi orada kalanlar, o sağlık turizmi ve termal turizm tesislerine kalanlar ta Yiğiteli Yaylası'na çıkıp bir yandan da Surlar bölgesine de, Çarşı bölgesine de teleferikle gidecekler ve geri dönebilecekler. Aynı şekilde Bursaray'ın Gökdere İstasyonu'na kadar gittiklerinde, onda ihalesi yapılmıştı. Gökdere İstasyonu üzerinden de Bursa teleferiğine direkt bağlanacaklar ve Uludağ'a çıkıp geri gelebilecekler. Bakın hiç araç, başka araç kullanmadan yaylalara, çarşılara, tarihi bölgelere, Uludağ'a kadar çıkabiliyorlar. Diğer uçtan da Bursaray'la de Mudanya tarafına gidip oradan da denize gidip geri gelebilecekler. Yani bu kadar gezme alanı, bu kadar kültürel alan, bu kadar sosyal doğa alanı olan insanların gelip bu kadar güzel vakit geçirebileceği bir lokasyon ve imkanları olan bölge. Bursa'ya da müthiş her açıdan değer katacak bölge. O bölgenin mutlaka sadece termal turizm ve sağlık turizmi yatırımı yapılması gerekiyor. Tamam, dönüşüm yapalım, evde yapalım ama orada doğuda Merinos, kuzeyde çevre yolu, batıda da Paşa Çiftliği'ne kadar tüm o bölge kentsel dönüşüm imar planları var. Geçirilsin. Orada da kentsel dönüşüm olsun, binalar doğru olsun, yeni caddeler, şıkır şıkır alanlar, yeşil alanlar, altında otoparkları hepsi yapılsın. Ama bu alan sadece bu ticari maksatla turizm alanı ve ticaret turizm alanı, sağlık turizm alanı olması lazım.
Alacağım.
Yeteri kadar.
Yeter. Bu medya.